Hazreti Peygamber'in aleyhisselam soyundan gelen yoksul bir kadın, kızlarıyla birlikte Semerkand şehrine göçmüştü. Şehre yeni geldikleri için kimseyi tanımıyorlardı, önce bir mescide gidip dinlendiler. Anne, kızlarını mescitte bırakıp yiyecek tedariki için dışarı çıktı. Şehrin valisine başvurdu, halini ona arz etti. Peygamber soyundan olduğunu söyledi, kendilerine bir gecelik erzak vermesini istedi. Adam yardım etmeye yanaşmadığı gibi, kendisinin yoksul olduğuna ve peygamber soyundan geldiğine dair bir belge getirmesini istedi. Seyyide, yabancı biri olduğunu, şehirde kendisini kimsenin tanımadığını, dolayısıyla belge getiremeyeceğini söyleyince, vali kendisinden yüz çevirdi ve bir şey vermedi. Bundan sonra kadın bir mecusiye uğradı, durumunu ona anlattı. Mecusi ona inanıp sözlerini doğruladı, kendileriyle ilgilendi. Adamlarından biriyle yiyecek ve eşya gönderdi, onlara kalacakları bir yer tahsis etti. Bu vali, gece rüyasında kıyametin koptuğunu gördü. Resulullah'ın aleyhisselam, yeşil zümrütten büyük bir köşkün yanı başında, Livaül Hamd sancağının yanında durduğunu fark etti. Bu köşkün kime ait olduğunu sordu. Resulullah aleyhisselam, tevhid ehli, Müslüman bir kimseye ait olduğunu söyledi. Vali, ben Allah'ın birliğine inanan bir Müslümanım, dedi. Resulullah aleyhisselam, Allah'ın birliğine inanan Müslüman olduğunu ispatlayacak bir belge getir, deyince, vali şaşkına döndü. Dehşet içinde uyandı, akşam yaptığından pişman oldu. Ağlayıp saçını başını yoldu, kalkıp o yoksulları aramaya koyuldu. Mecusinin evinde olduklarını öğrenince, gidip onları Mecusi'den istedi. Fakat Mecusi onları vermedi. Vali, sana bin altın vereyim, yeter ki onları bana ver, diye rica edince, Mecusi şöyle söyledi. Ben ve ailem, bu kimselerin bereketiyle akşam Müslüman olduk. Senin bu gece görmüş olduğun rüyanın aynısını ben de gördüm. Resulullah aleyhisselam, bana, cennetteki bu köşk, senin ve ailenindir, buyurdu. Dünya yolculuğunda insanın kalbini en çok yaralayan şeylerden biri, ihtiyaç anında kapıların yüzüne kapanmasıdır. Oysa hakikatte kapılar kapansa da, Rabbin rahmeti kapanmaz. İnsan bazen kendini bir mescitte yapayalnız bulur, kimi zaman bir şehrin ortasında kimse onu tanımaz, bazen de el uzattığı kimselerden beklediği merhameti göremez. Fakat o anda, görünmeyen bir el, ayakların altında çakıl taşı gibi duran bir gönülde rahmeti yeşertir. Çünkü Allah, kullarını kendisine yaklaşmaları için türlü vesilelerle imtihan eder.
Kalp, merhametin aynasıdır. Merhametini kaybeden, aslında kendi ahiret belgesini kaybeder. O valinin rüyasında gördüğü gibi, insanın müminliğini ispat eden şey, dildeki söz değil, gönüldeki hal ve ameldir. Bir yoksulun yükünü hafifletmek, bir mazlumun gözyaşını silmek, Hazreti Peygamber soyundan olsun olmasın her insanı hürmetle karşılamak, müminliğin en sahih belgesidir. Allah kullarını kullarıyla imtihan eder. Bir kapıdan kovulanı, başka bir kapıda izzetle karşılayan mecusi, kalbinin kapısını açtığı için, ilahi bir nasibe mazhar oldu. Bir ikram, bir hurma, bir tas su, bir yoksulun barınacağı bir oda, işte bütün kapıları açan anahtarlar bunlardır. Unutma ki, ahirette herkes, kendi yaptığının suretiyle karşılaşacak. Dünya bir rüya gibi geçecek, geriye, yalnızca kalbe dokunan davranışlar kalacak. Kim ki dünyada müminliğini amelle ispat ederse, yarın ondan böyle bir belge istenmez. Fakat kim gönlünü cimrilik ve gafletle mühürlerse, elindeki fırsatlar da elinden alınır. İnsanın asıl sermayesi, yumuşak kalbidir. Kalbini katılaştırma. Bir yetim görürsen dur, bir garip görürsen otur dinle, bir yoksul görürsen yükünü hafiflet. Çünkü kulluk yolunun en emin adımı, insanın insana merhametidir. Ve bil ki, Allah bir kuluna bir nimet vermek isterse, önce o kulun kalbini yumuşatır. Merhamet eden, rahmete kavuşur, rahmete kavuşan da, dünya ve ahirette izzet bulur. Geriye sade bir hakikat kalır, kalbin kapısını açan, cennetin kapısını açmış olur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açar ve videolarımızı beğenirseniz çok memnun oluruz.